Arkadaşlar merhabalar. Bu videoya nasılsınız, iyi misiniz, umarım iyisinizdir diye başlamak maalesef içimden gelmiyor. Yaralıyız. Canımız acıyor. İyi olmaya çalışıyoruz. Yani iyi izlemek herhalde adettendir derler ya. Depremden zannediyorsam 12 gün geçti. Maalesef kayıplarımız her gün, her gün, her gün artıyor. Canlarımız her gün, her gün, her gün gidiyor. Milletimizin başı sağ olsun. Ülkemizin başı sağ olsun. Rabbim dünyadaki herhangi bir ülkede kimsenin başına böyle bir belayı vermesin. Gerçekten çok zor. Cümle kurmak çok zor. İki kere denedim. Beceremedim derdimi anlatmayı. Yine anlatamayacağız muhtemelen. Söyleyecek çok şey var ama söyleyemiyoruz. Söylediğimiz zaman maalesef şimdi zamanı mı? O gün bugün değil diyorlar. Öyle böyle bizi geçiştiriyorlar. Biz derken halkı. Aslında bugün konuşmamız gerekiyor. Çünkü biz maalesef ama maalesef çok değil, yani kısa bir süre sonra hepimiz, sen, ben, elimize o kahve bardağını alacağız. Kahve bardağıyla üzerinde ismimiz yazan kahve bardağıyla fotoğraf çektireceğiz ve bugünleri unutacağız. Doğanın kanunu gereği belki de. Ama bize bunu yaşatan katilleri, bize bunu yaşatan sorumsuzların da inşallah öncelikle bu dünyada, sonra da benim inancım gereği, sen inanmayabilirsin, ahirette inşallah hesabını sorarız. Ama öncelikle bu dünyada tabii ki de tüm katillerin, tüm sorumsuzların. Arkadaşlar, biz bunları unutacağız. Unutmayacağız. Kalbimize kazacağız. Öyle yapacağız, böyle yapacağız diyoruz ya, unutacağız. Annemi kaybettiğim gün demiştim ki çok Allah bir daha yaşatmasın.
Eğer bir dini inancım olmasa, yani yaşamanın bir anlamı kalmıyor. O zaman da bir evladım yoktu. Belki şu an öyle düşünmeyebilirim ama o gün diyorsun ki yani yaşamanın ne anlamı var? Hayatımdaki en önemli parça gitti. Ama işte bu da bir lütuf belki de. Allah'ın bir lütfu. Onu artık alıştırıyor mu? Ne derseniz deyin. Bir şekilde hayata tekrardan tutunuyorsunuz. Yine gülüyorsunuz. Yine ekmek kavgasının peşine düşüyorsunuz. Yine kızıyorsunuz. Ama bu şekilde yaşamaya alışıyorsunuz. Gelmiyor mu aklınıza? Tabii ki de geliyor. Şimdi bu depremi yaşayan insanlar çok büyük bir yıkım. Annesini, babasını, kardeşini, kedisini, köpeğini, en sevdiği çocukluk arkadaşını, nişanlısını kaybetti. Elbette Rabbim onlara güç verecek. Elbette onlar da tekrardan hayata tutunacaklar. Ama unutmamamız gerekiyor arkadaşlar. Unutmamamız gerekiyor. Hani hep derler ya, Allah garibanın, mazlumun yardımcısı olsun. Aslında burada biz zannediyorsam kendimize garibanı, mazlumu sıfat olarak yakıştıramıyoruz. Aslında oradaki sıfattaki gariban biziz arkadaşlar. Biz, yani halk. Yani herkes gariban düşününce herhalde aklına kerpiç evde yaşayan, sobalı evde yaşayan insanlar geliyor. Aslında o milyonluk evde, 3 milyonluk, 4 milyonluk, 5 milyonluk evde yaşayıp maalesef bu enkazda, bu depremde enkaz altında kalan insanlarımız da gariban. Sen de garibansın, ben de garibanım. Halk garibandır arkadaşlar. Halk mazlumdur. Ve bize layık görülen de maalesef bu şekilde ölüm. Kimisi takdiri ilahi diyor. Yani muhakkak takdiri ilahi. Fakat neden bizim ülkemizde her 20 yılda, 25 yılda bir bu tarz afetlerde en az 20 bin, 30 bin insanımız ki bilmiyorum şimdi son depremde kaç kişi vefat etti. Sayı da veremiyoruz. Neden Japonya'da olmuyor? Neden Almanya'da olmuyor? Neden Amerika'da olmuyor? İlla tamam bizim doğal afet deprem bölgesindeyiz. Kabul ediyorum da Japonya'da deprem bölgesinde. Neden Geçen birini izliyordum. Çok güzel bir şey söyledi. Almanya ile Türkiye nüfusu aşağı yukarı aynı. Almanya'nın yüz ölçümü Türkiye'nin bayağı bir Türkiye'ye göre bayağı bir az. Maalesef onlar şehirlerini planlarken insanları sıkış tepiş bir yere sokmaktansa dağıtarak böyle ikişer katlı, üçer katlı evlerle bir planlama yapıyorlar. Neden biz acaba bütün evleri, bütün insanları 20 katın, 30 katın içine sığdırmaya çalışıyoruz? Bir bina göçüyor Hatay'da zannediyorsam ya da Hatay İskenderun. Hepsi birbirine girdi. Hatay'da bir bina çöküyor. 900 kişi enkazda arkadaşlar. 900 kişi. Yani nasıl oluyor bu? Nasıl oluyor? Sadece devlet yetkililerinden bahsetmiyorum. Neden biz salonumuzu genişletmek için ortadaki kolonu kesiyoruz? Neden imar affı çıktı, başımı sokacak bir evim var artık deyip yapılmaması gereken, deprem olduğunda yıkılması muhtemel yerlere ev yapıyoruz? Neden? Çünkü oraya yapamazsak başka bir yere yapamayacağız. Neden bize sahip çıkmıyorlar? Neden? Çok şey sıralamak isterim ama maalesef olmuyor. Bizler için belki de sayıdan ibaret vefat edenler. Ben bunu Covid döneminde yaşamıştım. Annemi kaybettiğim dönemde rakamları hatırlamıyorum. Diyelim ki 10.716 kişi Covid'den dolayı vefat etti. Televizyonda izleyince bu acıyı yaşamamış bir insan için 10.716 hiçbir anlam ifade etmeyebilir. Ama belki de o 716. kişi benim annemdi. Ve o dönemde de biz çok güçlüyüz. Aşımızı yapıyoruz. Pfizer'a ihtiyaç yok. Diğerinin adını unuttum. Ona ihtiyaç yok. Turkovac diye bir şey yapacağız. Çabalıyoruz derlerken insanlar sevdiklerini kaybetti. Nerede Turkovac aşısı? Kim oluyor?
Çünkü o dönemde herkesle bir şekilde düşman ilan etti, herkesi kendimize düşman ilan ettiğimiz için maalesef diplomatik olarak zannediyorsam işleyişi hızlandıramadığımız için memleketçe bu sıkıntıyı yaşadık. Ya, o dönemde biz burada tabii ki de aşılarımızı oluyorduk. Onu da söyleyeyim yani. Neyse arkadaşlar. İki şeyi bence <clears throat> unutmamak lazım. Birincisi, dünyanın neresinde yaşarsanız yaşayın. Norveç, Amerika, Türkiye, İtalya, Mozambik, Papua Yeni Gine. Neresinde yaşarsanız yaşayın arkadaşlar, İnsanoğlu çok aciz bir varlıktır. Çok güçsüz bir varlıktır. Bunu bence unutmayın. İkinci olarak da kimseye bir gece ansızız, bir gece ansızın geliriz diye büyük dayılanmayın. Yoksa bir gece ansızın gelirler, sizin yardım çığlığınıza koşarlar, sizin için bir şeyler yapmaya çalışırlar iyi manada. İnşallah bu son olur. İnşallah bir daha yaşamayız. Rabbim yaşatmasın. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Allah bir daha bu sıkıntıları yaşatmasın. Tekrardan hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabırlar diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun.